Sevgili Kum Saati izleyicileri, Kanal kırk iki ekranlarına hoş geldiniz efendim. Yeni bir günde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah güzel, keyifli bir e, saat dilimi geçirirsiniz bizimle birlikte diyerek programımızı yine açalım. Ve e, tabii ki ömrümüzü daha kıymetli, daha keyifli bir hale getirebilmenin en güzel yollarından bir tanesi de insanlara yardım elini uzatmak, ihtiyacı olanlara yardım elini uzatmak oluyor. E, bizim bu vicdani yönümüzü tatmin eden derneklerden bir tanesini ağırlıyoruz bugün. E, RİDA Der Genel Sekreterimiz Doktor İsa Kaya bugün bizim e, stüdyolarımızda. E, lafı fazla uzatmadan hemen kendisine bir hoş geldiniz diyelim. Daha sonra ayrıntıları kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. E, RİDA Derneği'nden birçok kişiyi ağırlama fırsatı bulmuştuk ama sizi ilk kez çıkarıyoruz.
Evet. Evet.
E, kimdir İsa Kaya? E, bir kendisinden dinleyelim. Ondan sonra çalışmalara ve derneğe geri geleceğiz inşallah.
Evet. Ben aslen Malatyalıyım ama on beş yıldır Konya'da ikamet ediyorum.
Artık Konyalısınız <laughs> diyebiliriz, evet.
Doktorum. Evet. E, evet. E, bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana Konya Numune Hastanesi'nde doktor olarak değişik birimlerde çalışıyordum. Son üç yıl e, Numune Hastanesi'nin başhekim yardımcısı olarak çalıştım. E, başhekim iki bin on ikide başhekim yardımcılığından ayrıldım. Sağlık Bakanlığı Afrika koordinatörü oldum. Yabancı dil bilmemden dolayı.
Hı hı.
İşte sırayla Libya, iç çatışmalardan sonra Libya'ya gittik. Arkasından e, Kenya, Somali, Sudan e, burada görevlerimiz oldu. Başbakanlık adına yaptırılan hastaneleri denetimi, onların kurulumuyla ilgilendim. En son Sudan Darfur'daki e, Türk Sudan Hastanesi'nin, Eğitim Araştırma Hastanesi'nin kurucu başhekimi olarak çalıştım. İşte bu yurt dışı görevlerinden dolayı biraz yoruldum. Ondan sonra bakanlıktaki e, abilerimizden izin istedim. Dedim ben artık istifa edeceğim, ayrılacağım.
Ama yine yurt dışı görevi olan başka bir kurumdasınız şu anda.
Yani bu, ben şey söyleyeyim, şimdi gidip Afrika'da o ağaç sefil insanların, işte e, sahipsiz kalan ümmetin yetimlerini görünce e, resmi göreviniz bitse bile ister istemez kopamıyorsunuz.
<laughs>
Yani oraları görmek insanları çok etkiliyor. İnsanların hayatlarından değişiklikler neden oluyor. Bu Afrika görevi benim hayatımda yıl dönümü olmuştur. İşte bakanlıkta işte resmi görevlisiniz, ne kadar olsa da bir şekilde paranızı devlet veriyor. O devleti en iyi şekilde temsil etmek için devletin müşfik yönünü, yardımsever yönünü oradaki insanlara doktor olarak, sağlık hizmeti olarak sunabilmek için E, oralara gittik. O kara kıtayı gezdik. Ondan sonra ayrıldık. Benim işte burada e, kendi özel işlerimden dolayı da e, devlet görevinden ayrıldım. Ama ondan sonra zaten gönüllü olarak RİDA Derneği'nde beş yıldır e, faaliyette bulunuyordum. Ondan sonra arkadaşlar dediler ki sen e, RİDA Derneği'nin yönetimine gir dediler. İşte bu son genel kurulda genel sekreter olarak görev aldım. RİDA Derneği'nin e, yurt dışı e, faaliyetlerinin koordinasyonu, işte bağlantıları, var olan e, hizmetleri nasıl ileri götürürüz? Bu konuda çalışıyoruz. E, yani oralardan kopamadık yani.
Allah yardımcınız olsun diyelim. Evet.
Evet.
Şimdi e, hani derneği az çok biliyoruz ama bir kez de hani sizin dilinizden dinleyerek e, neden hani Afrika diye soracağım size, ona geçeceğim ama bir Rida'yı anlam- anlayalım önce, değil mi?
Evet. Evet.
O önce onu tanıyalım.
RİDA Derneği e, daha önce işte bizim bir şekilde e, arkadaş dost e, sohbetlerinde birlikte olduğumuz manevi hassasiyetleri ön planda olan arkadaşlarla özellikle Çeçenistan Savaşı ve Filistin dramından etkilenerek işte biz buradaki işte ne yapabiliriz?
Hı hı.
Burada birçok insan ölüyor.
Hı hı.
Ölünce işte çocuklar yetim kalıyor, anneler ortada kalıyor. Biz bu kendi aramızda toplayalım paraları. İşte ilk önce dört tane, iyi hatırlıyorum bizim Tamer kardeşimizle dernek başkanımızın öncülüğünde bir dört tane Filistin'de yetim çocuğa bakma şeyiyle başladı, onun gayretiyle.
Hı hı.
Biz de daha sonra bunun bir harekete dönüşmesi noktasında bir araya geldik. Ondan sonra e, Sudan Darfur'da iç çatışmalar başladı iki bin yedi iki bin sekizlerde. E, iki bin sekizde ilk kez bizim arkadaşlarımız Sudan Darfur'a gittiler. O zaman iki bin yedide e, Başbakanımız da e, ilk e, ilk kez oraya bir başbakan olarak gitti.
Gitmişti, evet.
Sahra Hastanesi açılsın diye hemen talimat vermişti Kızılay, Türk Kızılay'ına.
Hı hı.
Orada işte bizim iki bin sekiz iki bin dokuzdan sonra e, derneğimiz yoktu ama biz gönüllüler olarak oraya Darfur'a gidip gelmeye başladık. Arkasından e, bir dernek kurulması ihtiyacı oldu.
Bu kadar sık gelip gidince dernekle birlikte
Çünkü evet, bir de bir de insanlar insanlar e, güvenebilmek için, işte yardımlarını emanet edebilmek için, yerine ulaştığını şey yapabilmek için bir kurumsal yapı istiyorlar. E, bizimki amatörce başlayan bir şeydi, çalışmaydı. Allah da bunun bereketini verdi. O, öyle inanıyoruz.
baya baya büyük bir dernek oldunuz ondan sonra maşallah.
E, evet, şu anda şu anda işte Konya merkezliyiz. Başka yerlerde şubemiz yok. Gönüllülerimiz var ama İstanbul'dan, Kayseri'den, Adana'dan web sayfamızda ridader nokta org web sayfamıza girerek bizim bir şekilde televizyonlardan, gazetelerden, bizim şeylerimizden haberdar olan bir şekilde bu çığ gibi büyüdü.
Ulaşan ulaşıyor bir şekilde, evet evet.
İşte e, Bizim vatandaşlarımızın, halkımızın desteğiyle e, şu anda işte Konya Kulesite civarında hal binasının karşısında bir dernek genel merkezimiz var. Orada işte e, telefonlarla e, ulaşmayan, direkt gelip e, yardımları bizzat kendi elleriyle veren arkadaşların gelip gittiği aktif bir merkezimiz var. Çalışanlarımız var. E, biz bu şekilde Konyalılarla büyüdük. Yani biz hatta şöyle bir slogan geliştirdi arkadaşlar.
Nedir?
Kökü, kökü Konya'da, dalları tüm ümmet coğrafyasında olan bir dernek haline geldik.
Hı hı.
Şu anda yaklaşık on sekiz ülkede, kırk iki farklı bölgede, bir ülkede birkaç farklı bölgede çalışabiliyoruz. Yetim ve muhtaç olarak gördüğümüz on beş bine yakın çocukla ilgileniyoruz. Eğitimleriyle ilgileniyoruz. Manevi açlık varsa manevi açlıklarını gideriyoruz. Maddi açlık varsa Afrika'daki gibi maddi açlıklarını gideriyoruz.
Biraz çocukları mı ön plana almış diyebiliriz yani RİDA Derneği.
Tabii önceliğimiz biz zaten yani bizim bizim halkımız, memleketimiz çok kadirşinas, hayırsever bir memleket.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes kendi arasında organize olmuş, her dernek faaliyette bulunuyor. Herkes, her dernek bir şekilde bir, bir usul ve uslupla e, bu yardımları dağıtıyor.
Hı hı.
Ama biz e, şöyle düşündük, biz e, toplumun en zayıf halkası yetimler. Yani e, bir zinciri düşün, bir zincirin zincirin en dayanıklı hali en zayıf halkasının dayanıklılığı kadardır.
En korumasız, ihtiyaç sahibi, evet. Hı hı.
E, dolayısıyla en korumasız, en e, böyle Peygam- Peygamber Efendimizin tavsiyeleri, Peygamber Efendimiz de biliyorsunuz bir yetimdi. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler, bir yetimin başını okşamak, e, cennette kazanmanın bir vesilesi. E, biz de bu şekilde yetim ve ailesini e, hedef aldık ama çalışmalar devam etti. Sadece yetim merkezli bir baktık ki yani yetim değil ama yetimden daha kötü. Anne babası aciz. E, biz işte yanına e, muhtaçları da ekledik. Yani zaten ismimiz RİDA, Uluslararası Yetim ve Muhtaçlara Yardım Derneği.
Hı hı.
Ee, biz e, muhtaç öğrencileri, bu muhtaçlığı maddi muhtaçlık, ayrı, ayrıca manevi e, muhtaçlık olarak da değerlendiriyoruz. E, bu şekilde derneğimizi örgütledik. Bu çerçevede çalışıyoruz. Yani ana, ana tema yetim. Biz eğer bir yetime sahip çıkarsak o toplumun en zayıf halkasını güçlendirmiş olacağız. Dolayısıyla toplum güçlenecek.
Hı hı.
Ee, biz de e, bu görevimizi yapmış olmanın e, hazını ve e, görev ifade etmenin sorumluluğunu yerine getirmiş olacağız.
Peki bu sadece tabii ki uluslararası ama yine de hani önce kendinizi kollayıp e, koruyarak, yani siz Konya'da da bu çalışmalara devam ediyorsunuz.
Tabii. Tabii Konya'da da aktif çalışıyoruz.
Hani biz Afrika olarak söyledik ama yanlış da anlaşılmasın.
Evet.
Sadece oraya taşınıyoruz, gidiyoruz gibi bir şey değil.
Evet.
Değil mi? Bu, bu tip çalışmalarınız da var.
Tabii biz Konya'da da yani her bölgede oranın şartlarına göre bir proje geliştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Konya'da yetim çocuklarımız var. Yetim aileler var. Yalnız bizim Konya'da Allah'a şükür, Allah memleketimize bir bereket vermiş, bolluk vermiş. Açlık yok Allah'a şükür.
Azaldı değil mi? Evet.
Kimse aç açıkta değil. Herkesin bir evi var.
Hı hı.
Ee, ama işte biz öğretmenlerimizle, okul müdürlerimizle temasa geçtik. Geçen sene yaklaşık sekiz yüz tane kayıtlı yetimimiz vardı Konya merkezli.
Hı hı.
Biz bunlara işte yemek vermiyoruz. Yalnız işte kırtasiye yardımı yapıyoruz. Okullarda belirlediğimiz yetim çocuklara onların da e, psikolojilerini bozmadan, rencide etmeden nasıl yardım edebiliriz diye bunu tartıştık, tartıştık arkadaşlarla. En sonunda şöyle bir formül geliştirdik. Biz o yetim çocukların okulda, okuduğu okullardaki kantinlerden fiş aldık. Aylık yirmi beş otuz lira gibi küçük bir para. O kantin fişini yetime verdik. Yani arkadaşı teneffüse çıktığı zaman arkadaşı gidip parasıyla bir şey aldığı zaman onun da eğer cebinde bir şey varsa o arkadaşından burukluk hissetmesin.
Hı, çok güzel.
O da hemen fişini versin. Kantinci amcası süt mü istiyor, çikolata mı istiyor veriyor. Dolayısıyla arkadaşlarından geri kalmamış oluyor.
Hı hı.
Böyle bir bir de psikolojik destek şeylerimiz var. Rehber öğretmenlerimiz tek tek gidip çocuklar mesela yetim çocuğun mesela her okul aile birliği toplantılarında e, derslerini sormaya gelirler aileler filan. Yetim çocuklarının gidip özel ilgileniyor. E, derslerini soruyor, rehberlik ediyor, bir sorunu varsa ailesiyle vesaire takip ediyor.
Takip ediyor yani çocuğu tamamıyla.
Bu şekilde bir programımız var.
Evet.
Bunu da gönüllü öğretmen arkadaşların desteğiyle sağlıyoruz.
Hı hı.
Tamamen bizim derneğimiz gönüllülerden oluşuyor. Sadece dernek faaliyetlerini, sekreteriyasını, işte e, bu şeylerini sürdürmek için e, e, görevli, maaşlı arkadaşlarımız var.
Tabii ana şeyler eleman lazım. Tabii. Evet.
Tamamı gönüllülerden oluşuyor. Biz Konya merkezli, bize gönüllü olabilecek, bu yetimlerle ilgilenebilecek arkadaşların hepsini davet ediyoruz. Herkese bizde yer var.
Benim de bir hayrım olsun diyenler buyurun çalışsın bizimle diyorsunuz.
Şey yapalım. Tabii buyurun beraber çalışalım diyorum.
Peki Afrika'ya gidelim. Şimdi Afrika kara kıta dedik.
Evet.
Ee, hangi bölgeyi seçtiniz veya böyle bir şeyiniz var mı? Hani Afrika'ya gittik, nereden başladık? Ee, Sizin için hızlı burkan bilmiyorum daha ziyade. Hani burası biraz daha farklıydı deyip de mi başladınız?
Evet ben e, Afrika ilk önce Darfur'dan başladık.
Nasıl oldu?
Darfur iç çatışmaların yaşadığı, işte Darfur, Sudan, Sudan Sudan'a bağlı e, Çad sınırında, e, çölün ortasında bir e, ayrı bir şehir.
Darfur neresidir tam olarak? Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle biraz Afrika'dan bahsedecek olursak, yani gidilen bölgeler hep ortada mı kalıyor biraz böyle? Çünkü en uç zengin.
Evet, Kuzey Afrika biraz daha iyi.
Zengin.
Evet.
Ee, bize yakın taraf, yani yukarısı biraz daha mı orta halli?
Şimdi Afrika, evet.
Tam orta kıta mı sıkıntılı? Orta or- ortası mı biraz daha?
Şöyle, şimdi Afrika'nın kuzeyinde işte mağribi ülkeler dediğimiz işte Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır, oralar Akdeniz'in de vermiş olduğu bir iklimle oralar bir şekilde petrolle vesaire iyiler.
Nasıl değil mi? Hı hı. Hı hı. İyi, iyi, iyiler yani onlar, evet.
İyiler.
Hı.
Ee, oralarda da işte Libya'da biliyorsunuz çatışmalar var.
Yine sorunlar var, ayrı konu ama en azından sınırlar hani açlıktan ölen insan gibi böyle öyle daha dertler biraz daha.
Evet. Yok. Evet. Şimdi e, Afrika'nın güneyi, ekvatordan güneyde kalan kısımlar tropik ormanların olduğu, çok zengin e, kaynakların olduğu bölgeler.
Hı hı. Hı hı. Onlar evet
İlk önce Batılılar sömürge işlerine başladığı zaman o ilk önce alttan güneyden inmişler.
oralara yerleşmişler zaten.
Güney Afrika'dan girmişler Ümit Burnu'ndan.
Hı hı.
O e, Afrika'nın güneyini şey yapmışlar, işgal etmişler. Onların e, maddi zenginliklerini, pet, e, petrolleri olmasa bile yeraltı zenginliklerini sömürmüşler.
Her türlü orada yaşıyorlar zaten.
Ama gittiklerinde, gittiklerinde el, e, yani Afrikalılar öyle demişti. Kenya'nın kurucusu e, Jomo Kenyatta demiş ki biz e, Batılılar geldiklerinde onların ellerinde İncil, bizim ellerimizde topraklar vardı.
Hı hı.
Bize gözlerinizi yumun, dua edin dediler. Bize İncil'i verdiler. Biz gözümüzü yumduk, yumduk, bir baktık ki İncil bizim elimizde kaldı, topraklar onların eline geçti.
Toprağı alıp ya.
Böyle bir şey, Batılılar gittikleri yerlere sömürmek için gitmişler. Ama biz Osmanlı torunları olarak Türk halkının kadirşinas halkının yardımlarını biz orayı sömürmek için değil, onlara yardım etmek için, ayağa kaldırmak için.
Biliyorlar da değil mi? Osmanlı'nın torunları geldi diyorlarmış falan.
Tabii ben mesela biz e, Su, Sudan, Darfur'dan bahsetmiştik.
Yine sizden biri söylemişti onu. Hı hı.
Oranın e, asıl son sultanı Darfur, e, Afrikalı, e, yerli Afrikalıların yaşadığı bir memleket. Sudan ise farklı. Biraz daha Mısır e, karışık e, bir ırk.
Karışık diyorsunuz. Hı hı.
Darfur ayrı bir sultanlıkmış. Darfur Sultanı Ali bin Dinar diye bir komutan varmış. Bu Osmanlı'ya biat etmiş bir komandan. Ee, Osmanlı bunlara sancak göndermiş. Osmanlı adına hala orada şey okunurmuş. E, hutbeler okunurmuş. E, İngilizler Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı'ya e, savaş ilan edince Ali bin Dinar bizim halifeye savaş ilan edele biz de savaş ilan ederiz deyip E, hiçbir sorunları yokken Dar, Hartum'da bulunan İngiliz hükümet, İngiliz valisine savaş ilan ediyor.
Durduk yere hemen. Ya.
Savaş ilan ediyor. E, yaklaşık iki sene sürüyor bu savaş. E, en son İngilizler e, El Faşir denen bir bölgede e, Sudan, son Sultan Sultan, Darfur Sultanı Ali Dinar'ı şehit ediyorlar ve orayı e, şey yapıyorlar. Kendi hegemonyalarını alıyorlar. E, böyle bir acıklı bir durum var. E, tabii oradan biliniyor.
Hı, oradan biliniyor demek ki. Hı.
Osmanlı'yı biliyorlar. E, Türkleri özellikle son başbakanımızın gittikten sonra oraya hastaneleri açmamız, gitmemiz, gelmemiz Türkleri Türkleri e, çok seviyorlar.
Daha da çok biliniyor tabii. Hı hı.
E, aynı zamanda e, bizim işte başbakanın gitmesiyle biz de gittik. Şu anda Darfur'da e, yaklaşık seksen tane yatılı e, öğrencinin kaldığı bir yetimhane yaptık oraya. Büyük bir bina.
Aa, maşallah.
Evet. E, işte hayırsever destekçilerimiz vasıtasıyla.
Maşallah. Hı hı.
Orada işte şu anda iki bin üç yüz tane e, yetimimiz var. E, medreselerde e, eğitim görüyorlar. E, kamplarda açtığımız medreseler var. Buralarda gelip eğitim görüyorlar. İşte orada da aynı sistem. E, bir aşevimiz var. Aşevinde günlük sıcak yemek dağıtılıyor iki bin üç yüz öğrenciye.
Durumu biraz böyle bir tablo halinde bizim gözümüzün önüne serebilir misiniz? Yani oraya gittiğinizde gördüğünüz sahne ne sizin? Yani hani yatılı bir şeyden bahsediyorsunuz ama mesela bir açlık böyle bir hani sahne e, kötü diyebiliyoruz değil mi?
Orada
Hani çünkü niye aşevi var mesela değil mi normalde?
sahne şöyle. Aşevi şöyle. Şimdi iç çatışmalar köylerde işte şeylerle Afrika kökenli e, Darfurlularla A-, Arap kökenli Cencevitler arasında bir çatışma oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Otlaklar yüzünden, hayvanlar yüzünden.
Hmm.
Biraz da Batılılar da bu çatışmaları körüklüyorlar.
Destekliyorlardır.
Evet, körüklüyor.
Tabii.
Bu işte çatışma olunca çoluk çocuk köyünden gelip en yakın şehrin varoşuna yerleşiyor. Varoşta da e, arkadaşlar görüntülerde e, şey yapıyordur.
Hı hı.
E, böyle barakalarda, kağıttan, kartondan yapılmış şeylerde, e, barınaklarda barınıyorlar. Hiçbir şeyleri yok bunların. Köylerinde olsa iyi kötü bir e, hayvancılık yapıyorlar vesaire.
Kendine göre bir şey ç- ayarlama yapardı.
E, şey muhacir olmuş bunlar.
Doğru.
E, çok kötü şartlarda. Dolayısıyla biz bunlara en azından bunların yetim olanlarına, e, yetim ailelerine el uzatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Birleşmiş Milletler e, dağıtıyor. on beş güne bir e, üç kilo un veriyor kişi başı. on beş güne bir e, üç kilo e, darı veriyor. Bu kadar. Yani
Ya onlar da yardım mı yapıyor insana muhtaç, nasıl bir değişik bir şeyleri var onların da daha çözemedik yani.
e, evet. Biz asıl yani muhtaç aileleri tespit ettik.
Geçen sene bu yetimhaneyi, bu seksen kişilik yatılık yetimhaneyi faaliyete geçirdiğimizde şöyle bir proje için faaliyete geçirdik. Görüntülerde de geçiyor. Ee, biz bunlara balık tutmayı öğretelim dedik. Bu, bu Konya'mızda Konya'mızda Komek e, meslek edindirme kursları gibi oraya işte Osmanlı'daki ahilik teşkilatı e, gibi bir şey yapılanma kurduk.
Yani değil mi? Doyur doyur nereye kadar? Evet. Hı hı.
Orada e, değişik köylerden topladığımız biraz yetenekli e, yetim çocukları topluyoruz.
Ne öğretiyorsun?
on farklı on farklı dalda meslek edindi diyoruz bunlara. İşte fırıncılık, ayakkabıcılık, duvar ustalığı, kaynakçılık, elektrik tesisatçılığı gibi alanlarda bunları üç ay boyunca eğitiyoruz. Eğitimlerini aldıktan sonra bunlara bir belge veriyoruz. Oranın, Dar, Sudan'ın hükümetinin de tanıdığı bir ustalık belgesi.
Hı hı.
Ve biz şu anda arkadaşlarımız orada üç gün önce gittiler. Orada şu ana kadar iki yüz elli tane öğrencimiz mezun oldu. Bunlara işte mesleği neyse, diyelim ki oto tamircisi, ona bir oto tamir şey çantası hediye ediyoruz. Aleti, edevatı falan olan.
Ama bu, buralarda durum biraz daha, yani oto tamirine kadar geldiyse olay biraz daha mı iyiler?
Buna e, tabi vasıta var yani.
Yani şimdi hani açlık şeyinin biraz daha üstündeler o zaman bunlar.
Yani şöyle mutlaka insanlar yaşıyor. Geleneksel de olsa bir yeme şeyi, bir potansiyeli var. Bizim bu sıkıntılı olan aileler e, kendi köylerinden, yurtlarından hicret etmek zorunda kalmış aileler.
Gelenler dedik. Tamam. Tamam.
Biz de bu özellikle yetim olanların, işte diyelim ki bir ailede üç tane yetim var. Bunun en büyük oğlan çocuğunu çağırıyoruz, alıyoruz. Eğitim veriyoruz. Kızlara mesela terzilik öğretiyoruz. Terzilik kursumuz var. Ee, bunlar bunu öğrenince işte mesela kızsa işte bir e, dikiş makinesi e, verebilirsek, işte bu gönüllü bağışçılarımızdan topladığımız şeyleri veriyoruz.
Hı hı. Durumuna göre evet, evet.
O gidiyor mesela kızcağız evinin bir köşesine makinayı kuruyor. Mahalleliye dikiş dikmeye başlıyor. Ne yapıyor bu kız çocuğu eğer o şeyden kazandığı paralarla kendi kardeşlerine de bakıyor, annesine de bakıyor. Bu böylece bir yetim ailesini şey yapmış oluyoruz. Topluma kazandırmış oluyoruz. Onun geçimini sağlayacak bir meslek öden, öğretmiş oluyoruz. Bu bence çok önemli bir proje. Bunu her anlattığımız iş adamımız bunu benimsiyor ve tamam bir takım çantası da benden diyor. Zaten elli dolar çok cüzi bir para.
Hepimiz yapabiliriz aslında.
Evet, yapabiliriz.
Hepimiz.
Çünkü o takım çantasını verdiğimiz zaman zaten üç ay boyunca o mesleği öğren, öğrenen yetimimiz bir şekilde gidip kendi geçimini kendi bölgesinde yapıyor. E, topluma yük olmaktan kendini kurtarmış oluyor. Bu çok önemli bir proje. Biz bu projeyi önemsiyoruz ve birçok yerde de bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Çok güzel. Yani bu e, bu sadece Dadaab'da mı olan bir şey yoksa Darfur'da, ha bir dakika karıştırıyorum.
Hayır, bu Darfur'daki projemiz. Evet.
Darfur ayrı, Dadaab ayrı.
Darfur, Dadaab Kenya e, sınırlarında, Somali sınırında bir yer.
Ha, şimdi bu
Biz Darfur'u konuşuyoruz. Sudan'da, e, Çad sınırında bir böyle yer.
ş- tamam. Ee, Sudan, Darfur, diğer Dadaab, Kenya. Tamam, onları karıştırma, benziyor ya birbirine.
Kenya, evet. Evet, herkes karıştırıyor.
Şimdi e, o zaman bu e, e, Dadaab daha mı biraz daha diğerine göre şey değil mi?
Şöyle, Sudan Darfur'la Dadaab'ın farkı, e, Dadaab başka bir ülke e, vatandaşları mülteci oluyor.
Hı,
Yani Kenya sınırlarında Dadaab bir eskiden bir kasabaymış.
tamam. Hı hı.
Şu anda nüfusu yedi yüz bin olmuş göçlerle. Kenya'da iç çatışmalar ve kuraklıktan dolayı beş sene önce bir akın oldu. Herkes canını attı Kenya sınırındaki Dadaab kampına. Birleşmiş Milletler orada bir e, kamp oluşturdu.
Evet.
Şu anda yedi yüz bin tane yüzde doksan dokuzu Müslüman olan e, Somalili kardeşlerimiz bu Dadaab kampında perme perişan hayat mücadelesi veriyorlar.
Yani kamp yine ba- Rida Derneği'nde o görüntüler vardı. Aynı görüntüler var mı bilmiyorum.
Evet.
İsteyelim koysunlar arkadaşlar.
Evet.
Şey ya kamp dediği e, bir duvar çevirmişler. Ortaya da onlar kendi evlerini şeylerden yapmışlar. Çalı çırpı nasıl?
Çalı çırpıdan, evet.
Ha öyle içinde. Ha bak gözüküyor şimdi. Onlar şey e, bizim görüntüleri bir alır mısınız çocuklar? Ekranı bir şey yapalım.
Evet.
E, açalım da öyle bakalım. Ha süper. E, ve içeride ne yapıyorlarsa bilmiyorum yani kamp dediğin ha al işte.
İşte böyle bu bu çadırlar Birleşmiş Milletler'in dağıttığı çadırlar.
Bu kamp bu mu kamp yani? Tamam.
Şimdi burada kırk derece, bazen kırk beş derece sıcaklıklar oluyor. Birleşmiş Milletler'in dağıttığı çadırlar yakıyor içindekilerini. Çok sıcak oluyor. Dolayısıyla bunlar bu çadırları değil de böyle biraz daha çalı çırpıdan şeyler.
Evet. Ay Kur'an kursları da varmış. Sözünüzü bölüyorum ama kampın içinde.
Tabii bu burada ekranda gördüğünüz tahtaların üzerinde Kur'an ayetleri yazıyor. Ee, bu gölgeliklerde çocuklar, biz ilk gittiğimizde çocuklar toplanıp işte bir hoca eşliğinde Kur'an'ı öğreniyorlardı.
Ne kadar şey değil mi? Kağıt yok, kalem yok ama kur, hafız çok. Her evde bir hafız var olayı değil mi?
Evet. Evet, aşağı yukarı en çok hafızın olduğu bölge Afrika'da ve çok zeki insanlar Somaliler. Hayret ettim yani. O çocuklara bir el atıp bir e, lise, üniversite eğitimlerini yaptırabilirsek o insanlar memleketlerine dönüp şey yaparlar.
Ya sanki orada bilinçli bir şey varmış gibi değil mi? Yani hani kamp kurduk gelsinler burada yemeğimizi ne kadar verirsek veririz.
Evet.
Yesinler tamam.
Evet.
Başka siz onu biraz bölmeye çalışıyorsunuz.
Bir de Birleşmiş Milletler mesela bu görüntülerdeki şeyler bizim oralara açtığımız medreseler.
Bunlar sizinkilere yanlış anlaşılmasın evet.
De, Rida Derneği'nin açmış olduğu medreseler şu anda e, yaklaşık yedi tane medresemiz var Dadaab kampında.
Hı hı. Hı hı.
Ancak e, kalıcı bina yapmamıza Birleşmiş Milletler izin vermiyor.
Bir virgül koyalım.
Evet.
Or- oralar biraz daha açılması gereken konular. Çünkü bir reklam aramız var.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz kısa bir reklam arasına gidelim. Daha sonra niye daha kalıcı şeyler yapılamıyor? Bunu soracağız tekrardan. Reklamlardan sonra buradayız.